Rey Mysterio maskesi değil. Güzel güzel güzel. Haydi o yeni gelenlerden farklı eşyaları da ver bize. Çok güzel. Buradan da çok güzel yeni gelen açalım bakalım teklilerden. Tek attık. Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. O çok sevdiğiniz takipçimin hesabını fulledim adlı serimize devam ediyoruz. Bu sefer Jale isimli bir kardeşimizin hesabındayım. Hemen sandıklarına bir bakalım kaç tane biriktirmiş. 163 adet malzeme sandığı, 45 adet premium sandığı ve 116 adet de klasik sandığı var. Dostlarım bu tür açılım videoları, videolarım, içeriklerim eğer hoşunuza gidiyorsa hala abone değilseniz abone olup bildirimleri tümü olarak açmayı, videoya bir like atıp yorum bırakmayı unutmayın. Çok fazla uzatmayalım. Hemen 660 UC'sini yükleyelim ve açılımımıza geçelim. Evet, hızlıca 660 UC'sini yükledim ve kendisinde olan UC miktarıyla birlikte 1072 UC'si oldu bu kardeşimizin. Royal Pass'i de açık olduğu için gördüğünüz üzere hiçbir şekilde UC'lerini ellemeyeceğim. Kendisi nasıl harcamak isterse o şekilde harcayabilir. Hemen envanterine gidelim ve malzeme sandıklarından başlayalım. Maşallah güzel biriktirmiş malzeme sandığını. Umarım şuradan bir destansı kıyafet alırız. Haydi bakalım. İlk konuyu yapıştırdım. Şuradan da geçe tıklıyorum arkadaşlar. İnşallah şöyle kalıcı bir destansı gelir. Kar 98 deseni gelir. Vesaire vesaire. Şöyle bakıyorum kalıcı bir şey geldi mi diye arada. Ya şu kask deseni de güzel ayrıca burada. Bomba deseniyle tava deseni de güzel. Umarım bunlar gelir. Haydi bakalım. Kalıcı paraşüt deseni geldi. Başka. Haydi. Şu ana kadar kalıcı bir paraşüt deseni geldi. Onun dışında herhangi bir şey gelmedi. Eğer gözümden kaçırmadıysam. Haydi bakalım. Kalıcı şapka geldi. Hadi bir de destansı ver bize ya. Kar 98 deseni ver. Bak ya. Sandıkları bitirdik. Ayrıca şu 3 tane daha kaldı. Onları da bir açayım da. Şuradan tek atmamız yok mu? Yokmuş. Hemen şunları da bir açalım. 5 tane garantimizden ne verecek bize? Paraşüt deseni zaten çıkmıştı. Bir kar 98 deseni ver. Olmaz bu. Kar 98 tava deseni de geldi. Tamam. Kar 98 bomba deseni 2 olmuş. Bundan çıkarttık mı? Kendisi mi çıkarttı bilemedim. Belki gözümden kaçırmış olabilirim. Hadi kar 98. Tava da ikinci defa geldi. Dur bakalım. 3 tane garantimizi de buradan alalım. Haydi bakalım.
Geçi kaldırmayı unuttum. Eflatun Gök sırt çantası geldi. Onun dışında kızıl tilki seti geldi. İki tane efsanevi aldık. Birisi garanti dışında. Şuradan bir geçi kaldıralım. Ya bunu unutunca kötü oluyor da aslında iyi oldu ya. İki tane efsanevi geldi. Garanti dışında çanta desenini attı. Bir M762 desenini bekliyoruz burada. En çok beklediğimiz şeylerden, eşyalardan birisi M762 deseni burada ama Kızıl Tilki tava desenini verdi burada. Haydi şuradan bir M762 desenini ver son olarak bize. Sevindir bizi premium sandıktan. Tamam, diğerleri de güzel ama burada en güzel şey M762 deseni. Gene SLR deseni verdi. Çok nadir veriyor ya M762 desenini. Çok nadir veriyor arkadaşlar. Alamadık M762 desenini. Geriye kalan 15 sandığını kendisine bırakıyorum. İsterse buradan açar, isterse biriktirip bir sonraki premium sandıkta garantilerini alır. Hemen klasik sandığa bir dönelim. Haydi bakalım. Şöyle ilk onluyu klasik sandıktan yapıştırdım. Hop. Geçe de tıkladım. Hadi. Bakalım klasik sandık bizim yüzümüzü güldürecek mi yoksa gene yani canımızı mı sıkacak? Bakalım, göreceğiz hep birlikte. Haydi bakalım. İlk onluda pek güzel bir şey gelmedi. Bunda da gelmeyecek gibi duruyor ama aynen bunda da pek güzel bir şey gelmedi. Bundan daha öncesinde yokmuş ama daha güzellerini bekliyoruz, her zaman söylüyorum. Yani büyük ihtimalle de herhalde Royal Pass'ini fullleyeceğiz gibi duruyor. Dur bakayım. Kaç olduk biz? 39 olduk. Yani tam fullleyemiyoruz ama dur bakalım. Bir tane daha açtım onlu. Haydi artık şöyle güzel bir şey verme vakti geldi. Paraşüt deseni güzel. Kış yemekleri paraşüt deseni. Daha da güzel eşyalar bekliyoruz. Haydi bakalım. Bir tane daha bekletmeden onluyu yapıştırdım. Hop. Geçe de tıkladım. Hadi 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 ver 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 ver. Bunları değil, bunları değil. Daha güzel eşyaları ver. Buggy deseni değil. Haydi şuradan güzel. Haydi şuradan güzel. Ya bunlar bak, bundan da yokmuş da. Hadi hadi ya, hadi ya. Daha güzel eşyalar ver bize ya. Efsaneviler aksın, destansılar aksın gelsin. Hadi. Hadi. Bunları istemiyoruz. Bunlar olmaz. Şöyle kullanabileceği güzel eşyalardan ver. Bir buz diyarı ver. Bak az önce çıktı bundan. Hadi. Bir buz diyarı gelsin ya. Hadi. Bundan olmaz. Klasik sandık gene bayağı kötü gidiyor arkadaşlar. Yani ne diyeyim ki? Şöyle bir açalım bakalım teklilerden.
Tek attık AKM desenine, kış yemekleri AKM desenine tek attık arkadaşlar. Tekliden AKM desenini çıkarttık. Bayağı güzel oldu bu. Haydi bakalım. Bir tane daha şöyle tekliden üst üste verir misin bize? Bence bir tane daha güzel eşya geliyor. Aga be, bir döndü. İçim kıpırdadı şöyle ama speed geldi. Haydi bir tane daha yapıştırdım. Hadi bakalım. Tava deseni var mıymış? Varmış daha öncesinde. Çıkartmış kendisi. Hadi bakalım. Ayakkabı. Kaç tane kaldı? 42 tane kaldı. Şöyle bir tane daha yapıştırıyorum onludan. Hadi şuradan ver bize güzel eşyaları. Bunlar değil. Haydi ya. Rey Mysterio maskesi değil. Güzel, güzel, güzel. UMP desenini aldık. Yeni gelen UMP desenini, gecelerin hükümdarı UMP deseniymiş. Gayet güzel oldu. Güzel. Güzel. Haydi bakalım. Haydi o yeni gelenlerden farklı eşyaları da ver bize. Çok güzel. Gülün ezgisi setini aldık. Var mı yok mu bakacağım. Yokmuş, güzel. Üzerine bir QBS deseni geldi. O da yokmuş, güzel. Şuradan da ver bize bir şey. Sonda vermedi. Bir tane daha onlu yapıştırdım. Haydi bakalım. Bu son onlumuz olabilir ama hiç bakmadım son onlu mu değil mi? Buradan da çok güzel yeni gelen gecelerin hükümdarı sırt çantasını da aldık. Sonlarda biraz sevindirmeye başladı bizi klasik sandık. Gayet güzel gitti. Son onlumuz değilmiş bu arada. Bu son onlu olabilir. Bunu da yapıştırdım. Haydi bakalım. Üst üste üst üste güzel eşyalar verdin. Daha da verebilirsin bence. Hadi şuradan sonda. Evet, bu son onlumuzmuş. Evet, güzel. Güzel. Güzel eşyalar aldık arkadaşlar. Şöyle son iki tane daha sandığımız var. Onu da bir açalım. Hadi bakalım. Son sandığımız. Haydi. Gümüş parçacık attı sonda. 49 oldu. Dediğim gibi. Hemen Royal Pass'e bir gidelim. Aa, buradan da kaplamalar geldiği için toplamda 50 tane silah kaplaması geldiği için kum fırtınası Scarlet desenini de aldık. Güzel. Bunun gelmesi de güzel oldu. Tamam. <laughs> Royal Pass'ini fullleyemedik ama şuradan gelen kupon parçacıklarıyla birlikte belki fullleyebiliriz diyeceğim de biraz zor gibi. 49 level'da kaldı ya. Acaba görevi falan var mı şöyle yapmadığı? Yani girip yapasım geldi fulllemek için.
Hepsini de yapmış maşallah. Yapmadığı görev yok. Evet, şöyle 15 tane malzeme sandığı kupon parçacığı birleştiriyoruz. Şöyle 15 tane gelmiş. Bir tane malzeme sandığı alıyoruz, birleştiriyoruz değil. Konuşamadım ya. 55 tane de klasik sandık kupon parçacığı birikmiş. Bir saniye şuraya bir bakacağım. Belki 6 tane alabiliriz. Şöyle diğere bir gideceğim. Eğer almadıysa buradan. Almamış. 5 tane alabiliyor muyuz? Aga be. Ya sanki Royal Pass'teki gibi oldu bu da. 5 tane alabilsek bak, bir tane almış sonrasında 4'e düşürmüş burayı. Ya şuna bakar mısın? 59'da kaldı. Dur bakayım. Şuradan gelir mi? Şuradan bir kupon parçacığı gelsin bize. Hadi kupon 10 tane gümüş parçacık attı ya. İnanılmaz ya. Kupon parçacığı verse 6 taneye tamamlayacağız halbuki. Neyse, yapacak bir şey yok. 5 tane de buradan açacağız. Klasik sandıktan. Haydi bakalım. Şöyle yapıştırdım bir tane daha. Gene bir tek atmamız yok mu ya şöyle? Gene bir tek atmamız yok mu? AKM'ye olduğu gibi. Bir de buz diyarına tek atarmışız. Yok. <laughs> Speed yapma ya. Bize şöyle şeyler yapma Speed. Bak bak. Gene aynı şeyi yapıyor bak. Yapma dedikçe inadına yapıyor. Hadi. Son sandığımız. Haydi. Son sandıkta. Hadi. Gümüş parçacık. Evet. Evet, Royal Pass'i 49 seviyede kaldı ama sonrasında kendisi illaki son seviye yapacaktır. Yani 50 seviye yapacaktır. Hemen çıkarttığımız eşyalara bir bakalım şöyle. Klasik sandıktan son anlarda şöyle gelen eşyalar var. Güzel eşyalar var. Onlardan birisi şöyle Gül'ün ezgisi seti. Gayet güzel bir set. Yani bazıları beğeniyor, bazıları beğenmiyor. Göreceli tabii ki. Biraz kaba olduğu için kullanmayanlar var arkadaşlar. Premium sandıktan şöyle bir setimiz geldi. Yeni gelen bir çanta desenimiz var. Gayet de güzel. Bu sete de baya baya yakıştı diyebilirim. Onun dışında premium sandıktan gelen şöyle bir desenimiz var ama bu şu renkler, mor renkleri olmasa, pembe renkleri olmasa belki bu sete gene yakışabilecek bir çanta deseni ama şu daha güzel duruyor. Tekli de tek attığımız bir AKM desenimiz var. Onu bir yapıştırıyorum arkadaşlar. Başarımlardan gelen bir Scarlet desenimiz var şu şekilde ama şu desen daha güzel duruyor. Onu geri yapıştırdım. İki tane yeni gelen QBS desenimiz var. Birisi Royal Pass'ten gelen, birisi de klasik sandıktan çıkan. Şunu yapıştırıyorum. Royal Pass'ten gelen gayet güzel bir M24 deseni var. Onu yapıştırdım. Premium sandıktan çıkarttığımız SLR desenimizi de yapıştırdım. Evet, yeni bir UMP desenimiz var klasik sandıkta. Onu da yapıştırıyorum. O da geldi arkadaşlar. Gecelerin hükümdarı UMP deseni. Yeni çıkardığım 3 tane tava deseni var. Birisi premium sandıktan gelen şu şekilde. Onun dışında klasik sandıktan gelen şu şekilde. Bir de malzeme sandığından gelen 2 tane kalıcı tava desenimiz var. Bunlardan hangisi bu sete yakışır? Şu yakışır mı? Yani Renkleri pek uyumlu olmadı ama şunu takarsak bu daha güzel durur bence. Evet, bir açılımın bir videonun sonuna daha geldik. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı, yorum bırakmayı ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Have you ever played with a queen? Not till you met me.